Ali Fuat Başgil merhum diyor ki, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki yıllar, Rus işgalleri yılları, o zaman Erzurum'daydım. Kolordu'nun revirine kaldırdılar beni, hasta oldum. Revirde dururken bir ara pencereden kolordunun atlarının korunmuş olduğu alana, meydana baktım. Yaşlı bir Erzurum kadını oradaki atların dışkısından buğday, arpa tanelerini topluyor. Merak ettim. Hastaneden, revirden ayrıldım, yanına gittim. Dedim ki anne, bunların içerisinden arpaları, buğdayları toplayıp evde hayvanlara, tavuklara mı vereceksin? Evladım dedi, tavuğumuz kalmadı ki. Onların hepsini cephedeki askerlerimize gönderdik. Şimdi ben buradaki arpa tanelerini alıyorum. Çanakkale'de şehit olan yavrularımın emanetlerine bunlardan çorba yapacağım. Ama o kadınlar Rus'a, kafire teslim olmadılar. Müslüman, sen evinde yavruna kime anlatıyorsun? Bugün o uçağı düşürenler yarın ayağa kalkacaklar. Diyecekler ki ey Rus kafiri, sen Müslüman toprağında neden uçağınla dolaşıyorsun? Rus'un uçaklarını Moskova semalarında düşürecek evlatları bu dizi programlarıyla yetiştiremezsin Müslüman. Hayır. Onlarla kafir geldiği zaman beyaz bayrakları kaldıran evlatlar yetişir. Sen Osmanlı'yı anlat, Mohaç'ı anlat, Kosova'yı anlat. Kapat o sömürge basınını, kapat o televizyonlarını. Evinde Hamza'yı anlat, Hazreti Hamza'yı radıyallahu anh. Enes bin Nadr'ı anlat, Fatih'i anlat, Abdülhamit'i anlat. Hindistan'da Müslümanlar, bizi gören alimler, İhtişam Ennedvi diye doksan yaşında bir profesör sabah namaza giderken gördü, dedi ki akşam sen miydin orada konuşan? Evet hocam dedim. Sizi görünce, Osmanlı'nın evlatlarını görünce imanımız tazeleniyor. Çünkü siz alem-i İslam'da sömürüyü kabul etmeyen yegane milletsiniz. Bu ümmet yine sizinle ayağa kalkacak. Alem-i İslam sana nasıl bakıyor? Sense evinde nelere mahkum oldun? Dön Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a.